Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere neredeyse her gün bana sorulan bir konu üzerine video yapacağım. İnanın ki bu anlatacaklarımı başka hiç kimse size anlatmayacaktır. O yüzden lütfen iyi dinleyin. Evet, bu videomun konusu Japon balığı ile lepistes balıkları bir arada yaşar mı? Gene bu balıklar ile ilgili olarak profesyonel bir bakış açısı ile bir video yapacağım. Benim gibi bir profesyonel emlak danışmanından gene bu balıklarla ilgili uzman bir video izleyin. Bir işi uzmanına danışarak doğru yapmak çok önemlidir. Çünkü yanlış bir hareket ya zamanınızı, ya paranızı ya da ne yazık ki balıklarınızı kaybettirir. Bu videoda bu konu ile ilgili olarak bulacağınız başlıca konular şöyle. Japon balığı ve lepistes balıkları aynı akvaryumda olur mu? Lepistes yavrularını nasıl koruyabiliriz? Japon balığı ve lepistes balıklarının bulunduğu akvaryuma hangi bitkiler konur? Japon balığı ve lepistes akvaryumu bakımı nasıl olmalı? Japon balığı ve lepistes akvaryumu nasıl olmalı? Japon balığı ve lepistes akvaryumu sıcaklığı nasıl olmalı? Japon balığı ve lepistes akvaryumu su değerleri nasıl olmalı? Japon balığı ve lepistes balıkları ne yer? Gibi soruların cevaplarını bu videomda bulabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Japon balığı ve lepistes balığı bir arada yaşar mı? Bu soruyla kaç kere karşılaştım inanın bilemiyorum. Normalde bir akvaryum mağazasını ziyaret ettiğinizde aynı akvaryumda yaşayan birçok farklı balık türüne tanık olacaksınız. Pet shoplardaki bu balıklar sanki hepsi mükemmel bir uyum içindeler. Ancak aynı balıkları kendi akvaryumumuzda bir araya getirmeye çalıştığımızda bazı sorunlarla karşılaşırız. Bu durum çoğu zaman bir araya getirmeye çalıştığımız balık türlerinin yaşadığı su değerlerinin uyumsuz olmasından kaynaklanmaktadır. Bu yüzden akvaryumumuz için balık türlerini seçerken dikkatli ve seçici olmalıyız. Japon balığı ve lepistes balığı de gene o türlerdendir. Peki bu iki türü bir arada yaşatmak için ne gibi bilgilere sahip olmalıyız? Hepsi bu videoda. Japon balıkları ve lepistesleri bir arada yaşatabilir miyiz? Bana sorarsanız Japon balığı sadece Japon balıklarıyla yaşamalıdır. Ama bu sorunun cevabı evet. Lepistesler ve Japon balıkları bir arada yaşayabilir. Ama şunu da belirtmeliyim ki büyük Japon balıkları daha küçük lepistes balıklarını yiyebilir. Bununla birlikte lepisteslerinizi ne cins Japon balığı ile bakmayı seçtiğinize dikkat etmelisiniz. Hem Japon balığı hem de lepistes balıkları huzurlu bir davranışa sahip olsa da hem lepisteslerinizi hem de Japon balıklarınızı birbirinden korumak için yine bazı önlemler almanız gerekebilir. Çünkü lepistes balıkları kuyruk yemeleri ile bilinir ve Japon balıklarının kuyruklarında yeme eğiliminde olabilirler.
Öncelikle eğer Japon balıkları ile birlikte lepistes üretmeye çalışırsanız bu gerçekten çok zordur. Çünkü bu balığın en iyi üreme ısısı yirmi beş yirmi altı derecelerdir ki bu sıcaklıklar Japon balığı için çok yüksektir. Ayrıca büyük bir Japon balığı için sadece doğduğunda altı milimetre boyunda olan lepistes yavrularını yemek hiç de zor olmayacaktır. Tabii gene de bu yavruları korumanın yolları vardır. İlki anne lepistesi yavruluğa almak, ikincisi başka bir akvaryuma almak. Bunun dışında rafyayı pek önermiyorum. Çünkü Japon balıkları kazıcı balıklar olduğu için rafya arasına giren yavrular da kolaylıkla bulunacaklardır. Japon balığının ve lepistes balığının bir arada yaşarken bitkilerin de özenle seçilmesi gerekir. Çünkü bitki konusunda bilmeniz gereken ilk şey, Japon balıklarının ağzına sığan her şeyi yediği gibi akvaryumdaki bitkileri de yiyeceğidir. Tabii ki size tavsiye edeceğim birkaç bitki cinsi var ama gene de bu bitkilerin de yenmeyeceği garantisini veremem. Gerçekten risk alarak Japon balığı akvaryumuna gene de bitki koyacaksanız yirmi yirmi sekiz derecelerde yaşayabilen bitkiler sırasıyla şunlardır. Java Fern, Anubias, Water Sprite, su marulu ve su mercimeğidir. Bu bitkiler az bakım gerektirir ve gerçekten hızlı büyür. Japon balığı bu bitkileri yiyecek olsa bile yine de oldukça hızlı bir şekilde yeniden büyüyebilirler. Ama bu saydıklarımdan belki de en iyisi muhtemelen su mercimeğidir. Nitratları çok etkili bir şekilde temizler ve süper hızlı büyür. Japon balıkları su mercimeği yemeyi sever ve protein bakımından yüksek olduğundan vitamin de içerir. Japon balıkları su mercimeği tüketecek olsalar da hepsini yiyemezler. Ayrıca Japon balıkları iyi beslendiği sürece bitkilere de pek dokunmazlar. Bu yüzden de balıklarınızı çok iyi beslemelisiniz. İyi filtrasyon ve düzenli akvaryum bakımı Japon balıkları için çok önemlidir. Çünkü Japon balıkları çok fazla atık üretir. Dahası akvaryumunuzda birden fazla balık tutmayı planlıyorsanız sık sık su değişimi ve akvaryum bakımı yapmanız gerekir. Haftalık su değişiklikleriyle amonyak ve nitratların çoğunu sudan çıkartabilirsiniz. Ancak daha etkili bir su temizliği için mutlaka iyi bir biyolojik filtre ortamına sahip olmalısınız. Bu da iyi bir iç veya dış filtrenizin olmasına bağlıdır. Akvaryumunuzdaki filtre her ne kadar iyi çalışsa da bu su değişikliği yapmayacağınız anlamına gelmez. Akvaryumunuz ne kadar büyük olursa olsun er ya da geç su değişimi mutlaka yapmalısınız. Ancak bu şekilde su kalitesini hem lepisteslerin hem de Japon balıklarının yaşayabileceği seviyelerde tutmayı başarırsınız.
Daha büyük bir akvaryum alın. Çünkü Japon balıkları türüne göre değişse de ortalama yirmi yirmi beş santim boya gelebilen ve uygun ortam bulduğunda da on yıllarca yaşayabilen bir balıktır. Ayrıca eğer farklı türlerde balıkları bir araya yaşatmaya çalışırsanız büyük akvaryum her zaman size avantaj sağlayacaktır. Su değerlerinin de büyük akvaryumlarda daha zor değiştiğini de unutmayın. Sadece altı adet Japon balığı için gereken minimum akvaryum büyüklüğü iki yüz elli litre olmalıdır ve yanında da yirmi beş otuz kadar lepistes koyabilirsiniz. Doğru su sıcaklığını ayarlamak çok önemlidir. Çünkü Japon balıkları renklerinin daha güzel görünmesi genellikle daha soğuk su sıcaklıklarında sağlar. Bu yüzden diğer birçok akvaryum balıklarına göre bakımı daha çok kolaydır. Eğer bulunduğunuz ortam ılıman bir iklime sahipse ve akvaryumunuza sadece Japon balığı ile doldurduysanız bir su ısıtıcısına ihtiyacınız olmayacaktır. Ancak konu lepistesleri Japon balığı ile bir arada tutmak istediğinizde değişir. Çünkü suyun sıcaklığını sabit tutmanız gerekir. Lepisteslerin sağlıklı kalabilmesi için yirmi bir yirmi sekiz santigrat arasındaki su sıcaklığının sağlanması gerekir. Japon balığı ise beş ila yirmi üç santigrat su sıcaklığı arasında yaşar. Bu sebepten dolayı lepistes ve Japon balığının bulunduğu karma bir akvaryum için su sıcaklığını ayarlarken ideal olarak yirmi bir yirmi iki santigrat arasında bir sıcaklık elde etmeyi hedeflemelisiniz. Bu Japon balığı için yeterince soğuk ve lepistesler için yeterince sıcak olacaktır. Böylece her iki türde rahat olacak bir şekilde yaşayabileceklerdir. Doğru su pH seviyelerini ve ayarlanmasını mutlaka sağlamalısınız. Akvaryum sahiplerinin çoğu bu gereksinimi görmezden gelir. Bununla birlikte doğru su koşullarının ve pH seviyesinin korunması oldukça önemlidir. Japon balıkları asidik suyu tercih eder. Öte yandan lepistesler alkali suyu tercih eder. Ortak bir zemin bulmak için suyu her zaman nötr pH düzeyinde tutmak iyi bir fikirdir. yedi pH hedeflenmeye çalışmalıdır. Bu da ayrıca balıklarınızın sağlıklı tutmak istiyorsanız suyun pH seviyesini oldukça sık ölçmeniz gerektiği anlamına gelir. Suyu sık sık değiştirmezseniz asidik hale geleceğini unutmayın. Bu yüzden oldukça düzenli su değiştirme programına ihtiyacınız vardır. Su değişikliklerini atlamamalısınız. Yüksek miktarda balık atığı ve yenmemiş yem suyu asidik hale getirebilir. Bu yüzden güçlü bir azot döngüsüne sahip filtreleme sistemi olması işinize çok yarayacaktır. Akvaryum filtrenizin biyolojik döngü kazanması için yapmanız gerekenler ile ilgili videolarımı bu videodan hemen sonra izleyebilirsiniz. Unutmayın, en sağlıklı akvaryum en iyi biyolojik döngüye sahip olan akvaryumdur.
Lepistes balıklarının Japon balığı yemi ile beslenmesinde bir sakınca var mıdır? Bu büyük bir sorun olmamakla birlikte çok da bir zarara neden olmaz. Ancak tabii ki lepisteslerin kendi orijinal yiyecekleri kadar etkili ve sağlıklı da olmayacaktır. Örneğin Japon balığı yiyecekleri lepisteslerin ihtiyaç duyduğu yeterli miktarda proteine sahip değildir. Onları Japon balığı yemi ile besleyebilirsiniz. Sonuç olarak bu iki türü gerçekten bir arada tutmak istiyorsanız gereğinden fazla enerji harcamak zorundasınız. Emeklerinize değer mi? Buna siz karar vereceksiniz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'da da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.